Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koç olanlar. Eylül ayına olan aşk açılımınıza hoş geldiniz. Önce ilişkisi olan koçlarımız için bakalım. Daha sonra yalnız olan koçlarımızla devam ederiz. Her zaman olduğu gibi koçlarımız güçlü görünüyorlar ama içinizdeki bir ağırlıktan da bahsediyor. Diyorsunuz ki bu ilişkinin benim enerjimi ve zamanımı harcadığını düşünüyorum. Tabii ki ilişkinize yatırım yapmalı olduğunuzu biliyorsunuz ama şu an şikayetçi görünüyorsunuz. Hayatınızın başka alanlarına da dikkat ayırmak zorundasınız. Özellikle finansal alanla ilgilenmek zorundasınız. Ama ilişkiniz buna izin vermiyor. Sizin dikkatinizi dağıtıyor ve görünen bu ki sizi rahatsız ediyor. Bu ilişki beni aşağı çekiyor diyorsunuz. Umumen bu ilişkinin size maddiyat, stabillik konusunda zarar verdiğini düşünüyorsunuz. Partnerinize gelince uzaklaşmak istediğini düşünüyor. Uzun süredir bir beklenti içinde olduğunu anlatıyor. Uzun süredir sabırla bekliyorum ama koç beklentini karşılamadı diyorlar ve kapsadığımız süreçte fiziksel ya da manevi olarak uzaklaştıklarını görüyoruz. Kalplerinin kırıldığını diyorlar. Fedakarlık yaptıklarını anlatıyorlar. Koçlardan gereken dikkati ve saygıyı görmediklerini anlatıyorlar. Ve koçlarımızla olan ilişkiyi kaçırılmış şans olarak görüyorlar. Partnerinizin güçlü duyguları var diyor tarot ama koçların bunun farkında olmadığını diyor. Partneriniz diyor ki koçlarımız duygularını kapatmış ve kendine bir şeyler hissetmeyi yasaklamış. Partneriniz böyle düşünüyor. Siz aksine partnerinizin sizin güveninizi kaybettiğini düşünüyorsunuz. Bir kontrol problemi de yaşanıyor. Biriniz çok fazla her şeyi kontrolde tutmak istemişsiniz. Bu da ilişkiye zarar vermiş. Partneriniz uzaklaşmak istiyor ama bu ilişkiyle ilgili umutlarını kaybetmemişler. Aslında uzaklaşarak karar vermek yetkisini koça devrediyorlar. Ama bu durumdan da memnun değiller. Sadece kendilerini mecbur hissediyorlar. Koçlarımız da bir değişim bekleyecekler Eylül ayında. İlişkinizde bir değişim bekleyeceksiniz. Bu şekilde devam etmek istemiyorsunuz. Bu şekilde devam etmektense ilişkiden uzaklaşmak kararı alacaksınız diyorsunuz. Partnerinizin duygusal bağı daha güçlü görünüyor. Evet, uzaklaşmak istiyorlar ama bu dönemsel bir olay. Aslında bu ilişkinin gelişmesini, devam etmesini istiyorlar. Tarot'un bu durumda tavsiyesi bir süre ikinizin de bireysel olarak kendinizi iyileştirmeye çalışmanız. Tabii ki siz kendiniz karar alıyorsunuz ilişkinizle ilgili ama bireysel olarak kendinizi iyileştirmeniz sizin ilişkinize yapabileceğiniz güzel yatırım olacak. İlişkisi olanlar için bu kadar. Size teşekkür ederim. Biz yalnız olan koçlarımızla devam edelim.
Yalnız koçlarımız şu an güven sorunu yaşıyor. Eski olaylar yaşanmış olan tecrübenizden dolayı olabilir ama etrafınızda duyduklarınız, başkalarının tecrübelerinin de rolü var. Sizin güven sorununuzda. Bir kısmınız için eskiden kalan kalp yaranızı iyileştirmediğinizi diyor açılım ve bu durum yeni ilişki başlatmanıza mani oluyor. Aynı zamanda tüm bunların yaşanması sizi daha olgun biri yapıyor. Sadece kalp kırıklığının farkında olmanızı, kendinizi oyalamaya çalışmamanızı tavsiye ediyor. Çünkü aldığınız yaraları boş vermeye çalışıyorsunuz. Bu şekilde kabuk bağlayacaklarını umut ediyorsunuz. Böyle yaptığınızda da farkında olmadan ilişkinizdeki korkular büyüyor ve güven sorununa dönüşüyor. Tüm bunları neden anlatıyorum? Çünkü şu an etrafınızda kova ve aslan enerjilerinde olan iki hayranınızın olduğunu diyor açılımınız. Ama siz onları görmüyorsunuz. Bilinçaltı olarak kapalı görünüyorsunuz. Büyük kısmınız hayal bile kuramıyorsunuz. Zihniniz yeni olan hiçbir şeyin hayatınıza dahil olmasına izin vermiyor. Nedeni de anlattığım gibi görmezden geldiğiniz kalp yaranız. Aslında iş konusunda enerjiniz güzel görünüyor. Sizi güçlü görüyor etrafınızdaki insanlar. Siz çalışırken gören insanlar sizi çok güçlü, dengeli biri olarak tanımlıyorlar. Ama özel hayatınızda tam tersisiniz. Dengeyi yakalamakta bayağı zorlanıyorsunuz. Açılımınız aslında diyor ki yardım almak şansınız olsaydı çok daha iyi olurdu. Çünkü şu an çok sert görünüyorsunuz. Kendinize iyi davranmak istemiyorsunuz. Kalbinizin kırıldığını kabul etmek istemiyorsunuz. Bunu yapmak kendinizle savaşmak demek sizin için. Yani açılımınızdan görünen bu ki belki de birileri size yardım etse siz bu süreci daha kolay atlatabilirsiniz ve hayatınıza yeni insan dahil edebilirsiniz. Dediğim gibi hayranınız var ve dikkatinizi çekmeye uğraşıyorlar aslında. Sizi güçlü ve adaletli biri olarak tanımlıyorlar. Biri sizi onlara sorsa, neden hayranlık duyduklarını sorsa sizi inanılmaz dengeli, akıllı ve güçlü insan olarak tanımlayacaklar arkadaşlar. Eylül ayında açılımın tavsiyesi kendinize daha çok dikkat ayırmanızdır. Bu kadar. Teşekkür ederim.